Ve yarın yayınımıza Stüdyo New York'la devam ediyoruz sayın seyirciler. Cuma günü tarım dışı istihdam verisinin ardından dün de A B D tüfe verisini karşıladık. Verilerle birlikte kripto piyasasında neler yaşandı? Aynı zamanda tabii sadece dört gün sonra Trump yemin edecek ve başkanlık koltuğuna oturacak. Ee, bu gelişme öncesinde fiyatlamalar nasıl, bir değerlendirme alacağız. Blockchain Metaverse Akademi kurucusu Sayın Devrim Danyal bizimle birlikte. Hoş geldiniz yayınımıza.
Sevgili Özlem Hanım merhabalar, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyoruz. Hemen Trump öncesi son durum diyelim. Bir de belki verilerin değerlendirmesini e, yapabiliriz. E, A B D tüfe verisini karşıladık dün. E, kritik enflasyon haftası A B D'nin, tüm piyasaların gözü bu verilerdeydi. E, şu anda Trump öncesinde de işte son dört gün e, fiyatlamalar nasıl, ne gibi gelişmeler yaşanıyor kripto borsalarında?
Elbette e, siz dört gün diyorsunuz, ben süreyi birazcık daha kısaltmış olayım. Sadece bir çalışma günü olmuş olarak, e, hatta iki diyelim hadi, e, bunu e, yirmi Ocak itibariyle artık e, netleştirmiş olacağız, görmüş olacağız. beş Kasım'dan bugüne kadar verilen vaatlerin, verilen e, bütün o seçim boyuncaki ümitlerin artık e, koltuğa oturduktan sonra ne kadar gerçekleşeceğine dair e, hep birlikte e, takipçisi olacağız sürecin. Tabii e, artık bu süreçin e, son anlarına geldiğimiz anda da e, piyasa e, bir nefes almıştı ya da bir düşüş e, ibaresiyle birlikte belki de alım fırsatı e, vermişti bize. E, bu açıdan baktığımız zaman rakamlar şu anda bize e, özellikle e, bazı e, coinler tarafında ciddi anlamda bir artış olduğunu gösteriyor. E, burada e, kısaca rakamlara bakacak olursak hemen Bitcoin'in e, doksan bin dolar, doksan doksan bir bin dolarlara kadar düşmüşken e, son bir hafta içerisinde yüzde yedi buçuk arttığını görüyoruz ve şu anda doksan dokuz bin civarından işlem görüyor. Ethereum biliyorsunuz e, alıcısını ya da yatırımcısını çok fazla e, mutlu etmeyen tarafta sürekli hep e, sabit bir bantta ilerliyordu. O da şu anda e, üç bin üç yüz dolar civarında ve e, son bir hafta içerisinde sadece yüzde iki nokta sekizlik, üç bile değil bir e, artış göstermiş durumda. dört yüz milyar dolarlık hacmiyle birlikte Bitcoin'in e, iki trilyon dolarlık hacmini de burada e, atlamadan e, söylemiş olalım. Toplam tüm piyasa içerisinde de e, üç buçuk trilyon dolarlık bir hacim var. Burada e, en dikkat çeken en önemli noktalardan bir tanesi üçüncü sıraya yerleşmiş olan X R P, Ripple. Bu konuyu e, birazdan e, açacağım ama rakamlarını vermek gerekirse e, yaklaşık üç buçuk dolar civarına kadar e, çıkmayı e, öngörüyor ve şu anda e, üç nokta otuz üç dolar civarında.
Hı hı.
E, son yirmi dört saatte sadece yüzde on yedilik bir artış, son bir hafta içinde de yüzde kırk yedilik bir artış karşımıza e, çıkar hale geliyor.
Korkunç rakamlar, evet.
Bu, bu çok ciddi anlamda kripto varlık ekosisteminin de bence e, uzun zamandır beklediği ama bir türlü e, kavuşamadığı rakamlardı. Bunu özellikle e, Ethereum E T F'i çıktığında Ethereum tarafından e, ki o zaman e, işte üç bin beş yüz dolarlardan iki bin dolarlara kadar düşmüştü. Bir hayal kırıklığı yaratmıştı. E, o süreçte beş bin hatta on bin dolarlar telaffuz ediliyordu. Ancak e, henüz daha böyle bir e, Ethereum'un bu adımda bir atılım yaptığını görmedik. E, X R P'nin bu kadar yüksel, yükseliyor olmasındaki en önemli etken e, artık yavaş yavaş e, Trump'ın koltuğa oturduğu andan itibaren e, S E C'nin iki bin yirmi senesinde, yani bizdeki S P K'ya denk gelen S E C'nin başkanı Gary Gensler'in iki bin yirmiden beri e, bu dava sürecinde X R P'yi yıpratmış olmasıydı. Artık e, bu süreçte belki ismini çok daha fazla duyacağımız e, Ripple'ın C E O'su Brad Garlinghouse e, ciddi anlamda e, meyvelerini almaya başladı bu sürecin, dava sürecinin e, sonuna doğru ilerlediğimizde. E, hatta geçtiğimiz hafta e, Trump'la bir görüşme yapmış oldu. E, bir kripto konseyi oluşacak. Bu kripto konseyinin e, toplamda yirmi dört kişiden oluşması bekleniyor ve bunun içerisinde Ripple'ın C E O'su e, Brad Garlinghouse'un da artık e, olacak olması e, kesinleşti gözüyle bakılıyor. Burada e, bu tabii sadece e, beklenti değil, e, ciddi anlamda biliyorsunuz bir e, Trump devreye girdikten ya da koltuğa oturduktan sonra bir rezerv beklentisi var. Bu rezerv artık sadece Bitcoin olup e, olmayacağı, ardından farklı hangi kripto varlıklar olacağı üzerinde de konuşuluyor.
Evet.
Burada da gene e, Trump e, Amerika Birleşik Devletleri e, menşeiyle üretilen e, oradaki coinleri e, bir şekilde gene arkasında e, duruyor. Bunlardan en önemlisi e, Ripple, yani X R P, e, diğeri de Circle'ın üretmiş olduğu U S D C, yani U S D T'nin, yani Tether olarak bilinen e, bir dolara sabit olan e, bu e, kripto varlığın, stabil kripto varlığın karşısında en büyük rakibi olan e, U S D C karşımıza çıkıyor. Bunlar e, gene en çok konuşulan noktalarda. E, rakamlara devam edecek olursak e, U S D T'nin yüz kırk milyar dolara çıktığını görüyoruz. E, gene hacim olarak. Burada da önemli bir gelişme var sevgili Özlem Hanım. E, arka planda e, Paolo Ardoino, e, e, Tether'in C E O'su artık e, merkezlerini El Salvador'a taşıyacağını beyan etti geçtiğimiz hafta. Hafta hatta e, El Salvador'un başkanı Nayib Bukele de bu konuyla ilgili e, bir e, onlara garanti güvence verdiğini ve ülkelerinde bu sistemin e, merkezinin oluyor olmasından mutluluk duyduğunu ifade etti. Bu da rakam bazında tabii burada da bir e, çekişme var diyebiliriz. E, demin bahsetmiş olduğum Circle'ın U S D C ile e, U S D C ile e, U S D T ya da Tether arasında. E, son olarak Bir e, üç e, rakam şey daha verelim, rakam daha verelim. Bu da altcoin yatırımcılarının e, önemli beklediği noktalar. Bir de kritik eşik olarak yüz milyar dolar e, değeri geçmiş olan kriptolar. Bunlardan bir tanesi e, B N B, e, Binance'in token'ı, diğeri Solana'nın e, Sol token'ı. Bunlar e, yaklaşık e, işte bir hafta içerisinde e, ciddi anlamda yüzde üç ve yüzde on iki buçukluk artışlarla birlikte karşımıza çıkıyorlar. E, buradaki e, üzerinde durulması gereken nokta yüz milyar dolar sınırını aşmış olan bir değere sahipler. Son olarak e, vermemiz gereken rakamlardan bir tanesi belki e, Trump'la birlikte en çok anılan Elon Musk'ın e, Dogecoin'i. E, bu da evet, e, o, şu anda o da e, kırk sentlerin üzerine çıkmıştı.
Dogecoin, evet.
Ancak şu anda otuz üçlerden otuz sekiz civarına gelmiş durumda. Baktığımızda da o da bir yüzde on yedi buçuk, yüzde yirmi civarındaki bir artışla birlikte o da elli milyar doların üzerinde bir hacme sahip diyebiliriz kabaca.
Evet, bunlar e, Trump'ın gelişine, yani yemin etmesine dört gün e, var e, dedik. Şu anki fiyatlamalar, Trump sonrasına ilişkin beklentileri de konuşalım. Korkunç e, artışlardan söz ediyorsunuz aslında. E, yani biraz aslında hmm, hiçbir şey bilmiyormuş gibi konuşalım e, konuya ilişkin. E, piyasalarda e, hep şöyle söylenir: beklentiler satın alınır, gerçekleşmeler satılır diye. Yani Trump yemin ettikten sonra E, acaba e, böyle bir şey olabilir mi? Yani bir satış dalgası mesela yaşanabilir mi? Yoksa e, daha da büyük yükselişler mi e, görürüz? Sanki hiç bilmiyormuş gibi soracağım size. Nedir Trump sonrasına ilişkin beklentiler?
Bu konuda hiçbir şey bilmiyormuş gibi ve sadece bugün piyasaya girmiş olarak baktığımız zaman esasında bizi çok şaşırtacak gelişmelerin önümüzde bizi beklediğini e, düşünüyor tüm ekosistem. Zira bugüne kadar e, iki bin yirmi dört başından e, sonuna kadar, yani beş Kasım e, seçim sürecine kadar e, Trump e, ciddi anlamda bir yüz seksen derecelik e, dönüşümle, rüzgarın ters yöne e, esmesiyle birlikte Biden karşısında e, bu kripto varlıkların arkasında durup e, belki birazcık da politize ederek e, bu sistemleri e, daha fazla e, Amerika Birleşik Devletleri sınırları içerisinde çekmeye çalışmıştı. Geçmiş olduğumuz dönemlerden haberi olmayanlar tabii o e, Çin'in e, bu madenci sürecinden ya da Amerika Birleşik Devletleri'nin onlara kucak açmasından çok haberdar değiller. E, bugün itibariyle baktığımız zaman e, Trump e, belirttiğim gibi çok ciddi anlamda e, bu tarafta bir e, artı değer olmasını istiyor. Buradaki tabii e, büyük resme baktığımızda neden Trump'ın bu şekilde bir e, süreci yönettiğini de göz önünde bulundurduğumuzda Amerika Birleşik Devletleri'nin e, bulunmuş olduğu e, konum itibariyle e, borçları çok fazla ve bu konvansiyonel yöntemlerin dışında farklı bir şekilde e, çeşitlendirilerek alternatif kaynaklarla da ödenebilir hale gelmeye başlıyor ki e, burada en önemli noktalardan bir tanesi e, tabii ki e, kripto varlık olarak Bitcoin karşımıza çıkıyor. E, burada tabii ki e, gene Elon Musk'ın e, Dogecoin'de sadece bir tweet atarak ya da sadece bir söylemle birlikte bu e, rakamları e, oynattığı ya da yüksek meblağlara kadar çıkarabildiği görüldüğü andan itibaren de bunun arkasında daha fazla durmaya başladılar. Hatta Wyoming Senatörü Cynthia Lummis yaptığı bir e, teklifle birlikte e, Bitcoin Act olarak e, Amerika Birleşik Devletleri'nde bilinen Bitcoin yasasıyla birlikte beş sene içerisinde iki yüzer bin Bitcoin'den toplamda bir milyon Bitcoin'in rezerv olarak bu sürecin içerisinde yer alması gerektiğini iletmişti. Tabii ki e, bakacağız e, Trump başa geçtikten sonra ilk yüz günkü e, yol haritası içerisinde bunları koyacak mı? Bunların yanında tabii ki son günlerde sadece Bitcoin'in değil, özellikle X R P'nin ve e, demin belirtmiş olduğum e, Circle'ın üretmiş olduğu U S D C'nin de bu rezerv süreci içerisinde yer alabileceği konuşuluyor. E, E T F'ler e, hatırlarsınız e, geçtiğimiz sene başında, iki bin yirmi dördün başında en çok konuşulan konulardan bir tanesiydi. Bitcoin burada e, otuz sekiz bin dolarlardan yaklaşık altmış dokuz, işte yetmiş bin dolarlara kadar gelmişti. Ta ki Trump'ın seçim sürecine kadar, orada da beş Kasım'dan bugüne kadar e, altmış sekiz binden yüz sekiz bin dolara kadar giden bir Bitcoin görmüş olduk. Bundan sonrası için E T F süreçlerinde de artık e, kripto varlık ekosisteminin pek de hoş anmadığı S E C'nin başkanı Gary Gensler'in de görevinin sonuna gelmeye başlıyoruz. E, hala e, gider ayak, hatta bu mahkeme kararına itiraz ederek tekrar X R P davasında temyize gitmesini sağlar hale geldi. Son e, herkesin bir e, bakışları açı, arasında bu süreci e, kendisi tekrar temyize götürmüş oldu. Ama e, Ripple'ın avukatları da burada çok fazla e, önemsemiyorlar süreci. Zira e, pazartesi gününden itibaren her şeyin daha toz pembe olmasını bekliyorlar diyebiliriz.
Peki bu artışlar, az önce bahsettiğiniz artışlar tabii e, hakikaten iştah kabartan artışlar. Şu anda bu artışları e, görüp de e, yatırım yapmak isteyen izleyicilerimiz de olacaktır. Burada nelere dikkat edilmeli diye düşünüyorsunuz bu süreçte? Biraz e, tavsiyelerinizi kripto piyasasında hali hazırda bulunan ya da yeni girmek isteyen e, kişilere yönelik tavsiyelerinizle noktalayalım.
E, hayallerin sınırı yok. E, herkes e, tabii ki bir şeyler kazanabilmek için bu yatırım süreci içerisinde var olmaya çalışıyor. Geçmiş dönemden günümüze gelene kadar üzerinden on altı sene geçmiş olan e, özellikle Bitcoin'i e, gündemimize aldığımızda ya da odağımıza aldığımızda e, burada zaten karını e, elde edenler çok yüksek miktarlarda kar elde ettiler. Bugünden sonra girecek arkadaşlarımızın da en azından kripto varlık ekosisteminde bugüne kadar hep dile getirdiğimiz, söylediğimiz gibi kendilerini üzmeyecek, herhangi bir şekilde e, kayıp yaşadıkları ya da bir anda düşüş olduğu zaman çok fazla mağdur olmayacakları, canlarının sıkılmayacağı bir rakamla birlikte bu ekosistemde en azından denemelere başlayabilirler. Buradaki tabii ki özellikle belirtmemiz gereken volatil bir piyasa olduğu. Normalde Bugün bir lira olan şeyin yarın işte yetmiş kuruş olabildiği ya da iki liraya çıkabildiği ciddi anlamda volatil bir süreçten bahsediyoruz ki demin verdiğim örnek sadece bir hafta içerisinde bile Ripple'ın yüzde kırk yedilik artışıyla, bu tabii her zaman kazanın doğurduğuna inanmamak lazım. Kazan öldüğünde de bunu kabullenebiliyor olmak lazım. O yüzden de bu yüzde kırk yedi artabildiği gibi yüzde seksen düşebilir. Bunun bilinciyle bu ekosistemin içerisinde var olabilmek önemli. Tabii burada e, özellikle hep yirmi Ocak'ta e, bu şekilde e, beklememizin nedenlerinden bir tanesi de bugüne kadar verilen vaatlerin başta söylediğim gibi Trump tarafından ne kadar değerlendirileceği, bunların ne kadar e, hayata geçirilecek olduğu. E, çünkü e, en başından beri bana kripto başkan diyeceksiniz e, söylemine kadar ilerleyen bir e, Trump e, burada e, bu kadar şeyi tekrar e, geri döndürecek e, pozisyonda olacağını düşünmüyorum. Özellikle e, yardım tarafında da Elon Musk ona e, destek olduğu süre içerisinde, e, tabii yapay zeka da bunun içerisinde. Bu arada e, kripto konseyi haricinde iki tane de önemli ataması var. Bunlardan bir tanesi kripto ve yapay zeka, e, Beyaz Saray'ın kripto ve yapay zeka e, konseyinin başına David Sachs'ı getirdi, Sachs'ı getirdi.
Hı hı.
E, S E C'nin başına da e, Paul Atkins'i getirdi. Bu ikisi de kripto dostu olarak anılıyor. Bu arada da Michael Saylor'ı da e, gene e, anmadan geçmeyelim. E, MicroStrategy'nin her pazartesi yapmış olduğu alımlar doğrultusunda şu anda yaklaşık beş yüz bin adet e, Bitcoin'e sahip olan bir şirketi e, diğer kurumlara da örnek olmaya başlar hale geliyor.
Çok teşekkür ediyoruz. Blockchain Metaverse Akademi kurucusu Sayın Devrim Danyal. Çok teşekkürler.
Sağ olun. Görüşmek üzere efendim. Sağ olun.
Sağ olunuz. Görüşmek dileğiyle. Çok sağ olun. Evet sayın seyirciler, bir son haberimiz var.